Yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Emin ol onu en çolpa herifler de becerir. Sadece sen gösteriver işte budur kubbe diye iki ırgatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel kaldıralım dendi mi? Heyhat o zaman bir Süleyman daha lazım yeniden, bir de Sinan. Çok güzel değil mi? Süleymaniye'yi yıkmak için iki ırgat lazım. Peki yapmak için ne lazım? Burada Risale-i Nur'da birazdan Ayasofya örneği okuyacağız ama biz Süleymaniye diye canlandıralım mı? Şiirden dolayı diyorum yani. Şimdi Süleymaniye Camii gibi muhteşem bir cami ortada. İnsanları hayrete düşüren değil mi? Avlusunun güzelliğine bak. Minarelerinin güzelliğine bak. Şahane. Kubbesindeki o ihtişama bak. Bir de konumu tam böyle boğazın yanında. Tam dibinde sayılmaz ama ona mesafesi var. Muhtemelen eskiden yürüyerek çok rahat gidiliyordur oraya. Şimdi evler doldurmuştur. Haliç'in yanında böyle mükemmel bir eser. Şimdi biz bu eserin gitsek, ziyaret etsek, hem de bir tam günümüzü ayırsak, böyle içerisindeki ince detay sanatları vesaire birisi bize anlatsa Süleymaniye ile ilgili. Şimdi bu mimarlar bu soruyu sorsa, dese ki ya bu aman ya Rabbi ne büyük bir sanat eseri. Ya bu sanat eseri nasıl oluştu dese, bize bunu anlatan da şöyle anlatsa. Dese ki bunun üretimi için batıdan esen rüzgar ortaya tam 10 ton kireç döktü. Doğudan esen rüzgar vurdu. Yine bunun karışması gereken yere tam 5 ton demir döktü. Kuzeyden esen rüzgar ortaya 2 ton tuğla döktü. Güneyden esen rüzgar da 3,5 ton suyu ortaya döktü. Sonra Balkanlardan esen rüzgar bunları şöyle bir güzel kardı etti. Maldivler'den esen rüzgar da bunların böyle şeklini üst üste üst üste koydu ve efendim sonuçta şu gördüğünüz muhteşem cami oluştu dese. Bizim bu adama cevabımız ne olur? Samimi cevabınız. Adam bunu inanarak anlatmış yani. Deli diye konuşmazsın, bu bir tercih. Bu caminin mimarını inkar ederse bir insan, bu cami nasıl oluştu ya? Bulabileceğimiz en mantıklı açıklama rüzgar öyle etti, böyle etti, şöyle etti, tesadüfen oluştu. Hiç değilse eylemi verdiğimiz birisi var, rüzgar var. Peki size böyle tesadüf yoluyla anlatan bir insana bu cami için ne düşünürsünüz? İnce sanat eserini anlatan bir adam bu olayı, beyefendi işte rüzgar böyle tesadüfen bunu yaptı ama bak rüzgar yaptı diyorum lütfen falan diye de böyle vurgularsa başka bir şans kalmıyor. Çok saçma bir olay. Şimdi az önce konuştuğumuz ki birkaç dönümlük alanda büyük ihtimal böyle devasa bir camiden Mimar Sinan'ı çıkardığın anda sunulan seçenek, tesadüfler şöyle etti böyle etti seçeneği çocukların bile kahkahayla gülebileceği bir seçenek. Peki bu olayı incelemeye devam edelim. Bu cami binler metrekare olan bir camiyken bunu imare eden, tasarlayan bir mimarın olmaması seni beni güldürüyor. Aynı şekilde bu camiden daha ince tasarımlarla tasarlanmış ve takribi her birisi 5 mikron boyunda olan hücremi, bu ince sanatı bir tasarlayan olmadığı düşüncesi acaba bizi ne hale sokar? Bu devasa eseri Mimar Sinansız düşünmek mi daha komik? Yoksa 5 mikron boyunda olan ve hücre zarını hatırladığımız, hücre sıvısını hatırladığımız, endoplazmik retikulümü hatırladığımız, içinde muazzam iletimlerin olduğunu hatırladığımız, çekirdeğinin olduğunu hatırladığımız, bitki böyle, hayvan hücresinde böyle olduğunu, 5 mikronluk bu kadar muazzam bir sanat eserini de aynı şekilde açıklasak, abi nasıl oldu benim hücrem? Ya tesadüfen atomların birini rüzgar vurdu, birini yel vurdu, birini Balkanlardan gelen, birini Maldivler'den gelen vurdu ve 5 mikronluk muazzam tasarım böyle tesadüfen oluştu deyince çok daha komik oluyor. Çünkü bir camiyi şu hale getirebilmek için 5-10 çeşit farklı şey lazım. Tuğlası, betonu, demiri vesaire. Ama benim o 5 mikronluk hücremi oluşturabilmek için minimum 30 bin farklı çeşit bileşim lazım. Acaba hangisi daha zahmetli, hangisi daha zor bir yapı? Şöyle bir camiyi tesadüfe havale edemezken benim hücremi nasıl olur da tesadüfe bırakabilirsin? Benim hücremi nasıl olur da bir Mimar Sinan gibi tasarım yeteneği olmayan zerrelerime havale edebilirsin? Eğer Süleymaniye'den Sinan'ı çekersek her bir taşın Sinan olması gerekir. Her bir taş Sinan olacak ki ben buraya gelecektim diyecek. Çünkü Sinan'ın kafada o var. Bu taş buraya gelecek, bu harç bu kadar karılacak, bu demir burada yer alacak. Özellikle kubbeli taşlar dediğimiz birbirine dayanak olan, her biri kilit taşı hükmünde olan kubbeli taşlar hükmündeki taşların her birisinin bir Sinan olması lazım. Niye? Burada durmam lazım, duvarda burada yer etmem lazım diyecek ve kusursuz bir şekilde yerli yerindeki vazifesini daimi şekilde yapacak ki ortaya bu eser çıkabilsin. Eğer ben az önceki 5 mikronluk hücremden tasarımcıyı çıkarırsam hücremdeki her zerrenin tasarımcıyla eşdeğer olma şartı var. Şu penceredeki demirlerin, tuğlaların, harçların ya bir akıl tarafından bunun yeri burasıydı diye koyulması lazım. Ya da o aklı çıkardığın anda her birisinde muazzam o akıl olacak ki, bir Mimar Sinan olacak ki orada vazifesinin olduğunu bilmesi lazım. Neden yukarıdaki kubbe olmamış da oradaki pencere olmuş? Bunun cevabını yoksa bulamayız. Tasarımcı için çok kolay. Çünkü o pencere, o da kubbe. Ama tasarımcıyı yani Mimar Sinan'ı çıkardığın anda bu taşların her birisinde aynı bilinç olması şart ki yerli yerinde vazifesini yapsın. Bir de ikinci soru geliyor. Taşların her biri Mimar Sinan gibi bir bilince sahip, bir yeteneğe sahipse o taşları burada mahkum edemezsin. Her birisi Mimar Sinan gibi özgür hakim olmak ister. Neye? Kendi nefsine hakim olmak ister. Hatta bu kadar sanatı varsa her birisi Mimar Sinan'ın gördüğü o muazzam hürmeti de görmek isteyecektir. Bu da ikinci soru. 5-10 parça beton, demir vesaire gibi maddeye ihtiyacı olan bu sanat eserini Mimar Sinansız düşünemezken minimum 30 bin farklı bileşiğe ihtiyaç duyan 5 mikronluk benim hücremi tasarımcısız düşündüğün anda hücremi oluşturan her zerratın hücre kadar, hatta daha fazlasını söyleyeyim. Çünkü o hücreler bir yerde doku oluyor. Nasıl bir doku olmasını bilmesi de gerek hücrenin. Devam eden bir süreç. Doku kadar, hatta daha fazlasını oluşturayım. O dokular bir yerden sonra organları oluşturuyor. Organ kadar ve biraz daha fazlasını söyleyeyim. O organların her birisi Mehmet Yıldız'ın vücudunun devamını sağlayabilecek bir sistem oluşturuyor. Her bir zerratın bu sistemi oluşturabilecek kadar bilgisi, yerli yerinde vazifesini gösterebilmek için kudreti, Mehmet'i niye yaşatıyor bu da komik bir soru, şefkati, şuuru, bu şuurlu bir vazife. Çöp adamın bir bilinçten harici oluştuğuna inanmayacaksın ve şöyle bir Mehmet'in, az önce zerrat saydım ya, yani sadece hücre olarak konuşalım.
100 trilyon diyorlar değil mi hücre için? Bir de her hücrede ne diyorlar? 100 trilyon da atom diyorlar. Tabii o atomun da altına indiğimizde kuark vesaire bir olay gidiyor. Bunlar sürekli en düzenli Mehmet'i oluşturup vazifesini yerli yerinde bilmesi için her birisinin tasarımcıyla aynı özelliklere sahip olması, yani haşa her bir zerrenin ilah olması şart. Yoksa bu düzenliği sağlayamazlar. İkinci soru gelir. Haşa her zerre ilah olsa o hakimiyet ile Mehmet'in kolunda burada böyle bir mahkumiyet yaşaması imkansız. Demek ki olayı yapan kim? Bir tane Mimar Sinan. Demek olayı yapan kim? Bir tasarımcı. Demek olayı yapan kim? La ilahe illallah. Tevhid dersinin zirveleri. Allah'ın izni inayeti.
Baktığın zaman öyle bir alanı direksiz tutmak çok zor. Doğru değil mi abi? Biz inşaatta tecrübe ettik. Ancak çelik kolonlar falan koyduk da öyle bir alanı kolonsuz durdurabildik. Yani taşların bu şekilde kubbeyi oluşturması acayip bir mevzu aslında. O kadar alanı direksiz tutuyorlar. Ve dediğin gibi abi buradan bir taşı çektiğin zaman hepsi düşecek şekilde yani belki de. Hücre aynı zamanda dokuya uygun olacak, aynı zamanda organa uygun olacak, aynı zamandaki işte oksijene bilmem neye şuna buna hepsine uyumlu olacak ki hücreyi çeksen bir şey kalmıyor yani. O taş olması gerekiyor yani dediğin gibi hepsine uygun.
Naturalist bir şekilde kainata baktığında maddeden ibaret görürsün. Ama hakikat nazarında baktığında elmaya, armuta, kainata mana verebilecek ifadeler kullanabilirsin. Mesela kitap dersin. Kitap ne demek? Her okuyanın başka bir şey anlayacağı olay demek. Benim saç kılım bir kitap hükmünde birçok hastalığım, problemim saç kılımdan çıkar genetiğimle ilgili. Tıp ilminde bu alanla mütehassıs birisi için başka bir kitap demek. Benim sadece bu bilgiyi bilmem Allah'a hayretimi arttırıyor. Bu da bir mümin okuyuşuyla başka bir kitap demek. Berber için şu saç kılım ne demek? Başka bir kitap demek. Böyle mi yatıralım, şöyle mi yapalım, dur önünü böyle keselim. Kimya sektörü için ne demek? Ayrı bir kitap demek. Abi sert mi istiyorsun değil mi? Ona göre şöyle bir wax kullanacaksın. Abi şöyle dalgalı mı şu fısfısı kullanacaksın. Kimya sektörü için ayrı bir alan demek. Estetikle uğraşan bir insan için abi şu surata bu saç gitmemiş. Ayrı bir kitap demek. Biraz düşünseydik daha fazla alternatif mutlaka bulabilirdik saçla ilgili. Her birisi için ayrı bir kitap ama mana değil de sadece madde boyutunda baktığında bu kitapların her birisinin hükmü kalkıyor. Kainata da yine kitap gibi manalı bir şey konuşalım. Saray diyelim bu sefer. Ve Risale-i Nur'da çok geçen bir kelime. Kainat sarayı peki. Az önce yani saraylardan da güzel bir cami konuştuk. Bunu bu sefer bir saraya benzetelim ama kainatı bu saraya benzetelim. Kainata neden sürekli mana cihetiyle saray denmiş? Bunu konuşalım.
Kainat sarayı denmesindeki en birinci sebep bir işleyiş olduğu değil, bir tevhid oluşu. Çünkü saraydan murat şöyle bir durum vardır. Saray kimindir? Padişahındır. Abi şu odalardan sonrası vezire aittir. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Vezirin vezirliği bile padişahın malıdır. Vezire gel der gelir. Yat der yatar, kalk der kalkar. Bir saraya girdik. Az önceki gibi bir saray düşünelim. Bu sarayın duvarları bu padişahın, bu sultanın, tavanı da şu sultanın. Sarayda bir güç belirtisi vardır. Sarayda bir teklik belirtisi vardır. Sarayın mutfağı ve pişecek yemekler şu sultana ait. Yemek salonu da bu sultana ait. Onlar anlaşıp böyle bir şey yapmışlar da denebilir mi saray için? Denemez. O sarayın tahtı kime aitse bahçesindeki karınca da onundur. Değil mi? Acayip bir olay. Sarayda tezyinattan, tanzimden, bunun gibi bizim algılarımızdan daha önce bir durum var. Tevhid var sarayda. O sarayın bahçesindeki karınca kiminse taht onun olmak zorundadır. İster tahttan karıncaya gidelim, ister karıncadan tahta gidelim. İkisinde de aynı kişiye ait olmak zorundadır. Bir sarayda iki sultan olamayacağı gibi kainat sarayında da ikinci bir yaratıcının eli girmesi bizim aklımıza muhaldir. Bu kainat sarayının halıları, lambaları ve diğer eşyaları bir başka alemden getirilip burada monte edilmiş midir? Hayır. Ne olmuştur? Ve gitgide büyümüş müdür? Şimdi burayı bir ele alalım. Kainatı saraya benzetmemizin birinci sebebi tevhid dedik. İkinci sebebi de başka bir tevhidin çeşidi. Kainattaki bütün eşyalara bakalım. O eşyanın ham maddelerinin başka bir kainattan, başka bir gezegenden geldiğini görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. Mesela bahçeye portakal ektik, elma ektik. Elma oluşurken ki beton, çimento gibi ihtiyaç olan, yani kendi toprak içerisindeki ürünleri, bir inşaat malzemesi gibi ihtiyaç olan ürünleri nereden sağlıyoruz? Kendi içerisinden. Yani sarayın sahibi tevhid mührünü başka bir elin karışmadığını öyle bir bize sunmuş ki Sinan. Bir tohumun karakteristik özelliklerindeki, hiç birbirine benzemeyen özelliklerindeki ibda kanunlarına bak ve devamında o tohumu koyup bir portakal, bir elma oluşundaki inşa kanunlarına bak. Her birisi kendi içerisinde maddesi için hiçbir yere ihtiyaç bırakmamış. Bir çiçeğe baktığında çiçeğin ihtiyacı olan vitaminler, mineraller, sular, rüzgarlar başka gezegenlerden, başka galaksilerden mi geliyor? Hayır. Bunların her birinin bu sarayda üretimi yine sarayın tek elden çıktığına muazzam bir delil oluyor. Şimdi de insan bedenine nazar edelim. İnsan bedenini bir saraya benzetelim mi? Saray dememizdeki birinci murat sarayın sultanı tek olur. Bu sarayın sultanı benim değil mi? Ben miyim değil miyim? Kim inşa ediyorsa odur. Ben mi inşa ediyorum? Hayır, ben inşa edemem. Ne gerekli olduğunu bile doğru düzgün bilmiyorum. Tavuk diye bir şey veriyorlar. Tavuğu yiyorum ve inşaat için fayda verdiğini söylüyorlar. Portakal, elma, mandalina, ekmek diye bir şeyler söylüyorlar. Su diyorlar. Harç için su lazım diyorlar. Oldu mu şimdi? Kalsiyumu, demiri diyelim. Harç için su lazım, tamam. O harç malzemesi için ekmek lazım. O da tamam usta. Ardından pencereler için muz lemen lazım. Tamam yeriz falan.
Yani baktığında benim bedenim de bir saray hükmünde. Peki bunun inşası öncelikle madem saraya benzettik, tek bir sultanın elinden dönmek zorunda. Projemin bütünlüğüne, karmaşık bir yapıda olmadığına ve projemin devam eden tamamında ikinci bir elin müdahalesi olmadığında anlıyorum ki tek bir sultana ait. Benim vücudumun an ve an yaratılışı hep devam ediyor mu? Ediyor. An ve an yaratılışı an ve an bir tevhid mührü oluyor. Sürekliliğinde gör, büyümende gör, beden elbisenin genişlemesinde, beden elbisenin daralmasında, yırtılmasında, kopmasında gör ki ikinci bir el devam etmeden nasıl Süleymaniye tek bir tasarım üzerinden devam ediyorsa senin vücut sarayında tek bir tasarım üzerinden devam ediyor. Asla ikinci bir el karışmıyor diye ince bir mesaj okuyorum. Vücut sarayımın temel taşları olan belki birkaç elementi azot, karbon, oksijen, hidrojen. Bunların her birisine dikkat ederseniz yine kainat sarayın içerisinde üretimi devam ediyor ve bunların eksikliği olduğundan dolayı başka bir dünyaya, başka bir kainata ihtiyaç bırakmıyor. Bir yavrunun, yani bizim doğum evrelerimize bakalım. Nutfe alaka mudga dediğimiz bir spermle başlıyor ve 9 ay boyunca nereden ürün alıyorsunuz bebeğin elleri, ayakları, kafası, gözü için? Hiç. Çikolata yiyorsun, kebap yiyorsun, tantuni yiyorsun, süt içiyorsun, o ürünler çıkıyor. Yani ortaya bir bebek çıkıyor. Bütün farklı harçlardan başka hiçbir şeye ihtiyaç olmadan bu bebek sarayını üretmek için mutlaka Süleymaniye'ye lazım olan Sinan tasarımcısı gibi bu saraya da lazım olan bir tasarımcı şart. Yani bu rasyonellik diye bahsediyoruz ya, burada basit düşünme bence çok önemli bir anlam. Velev diyelim bebek için sebep ne lazım? Anne ve baba lazım. Bebeğin üretimini, tasarlanışını anne babaya verelim diye bir akıl sunsak ortaya. Benim annem beni çizemez bile. Bırak tasarımımda ne lazım? Mide lazım, kalp lazım, böbrek lazım. Bunları bırak. Anne kurban olayım bak hayatım sana bağlı, beni bir çiz desem anam beni çizemez ya. Beni çizeceğim diye armut çizer, armut. Değil mi? Yamultur, yumultur, çöp adam bile çizemez. Tasarımcıya bak. Oğlunu çizemiyor ama haşa yaratmış. Böyle tasarımcı mı olur? Olamaz. Beni çizemeyen anam beni nasıl tasarlayacak? Hiç imkanı yok. Yani bütün ürünlerim bu saraydan derleniyor ve benim tasarımcım bunların hepsine sözü geçen olmak zorunda. Güneş lamba olmuş bu saraya fakat başka bir yerden mi satın alınmış? Hayır. Sema ile birlikte yaratılmış. Kainat sarayına baktığınızda bu sarayda kullanılan ürünlerin hiçbiri başka bir diyardan alınmamış. Sarayın sahibi kimse ibda etmiş, inşa etmiş. Biz buradan anlıyoruz ki sarayın filanca kısımları bir sultanın, güneş, ay, kamer bir sultanın, başka başka kısımları başka bir sultanın, dünya, yeryüzü, sema başka bir sultanın değil. Kainatta işleyişteki birlikten ve sultanlığın genetiğinden, sarayın gerekliliğinden anlıyoruz ki kainat sarayındaki karınca kiminse, Samanyolu galaksisi, gezegenler, genişleyerek büyümeye devam eden bütün evren, benim ruhum, hayallerim, hayallerimin ham maddesi olan misal alemi aynı zatın elinden dönmek zorunda.
Biz buna la ilahe illallah diyerekten varabiliyoruz elhamdülillah. La ilahe illallah'ta önce la ilahe diyerekten kafamızda bunları sebep verdiğimiz mercileri yıkmak ve kırmak icap ediyor. Onun devamında illallah diye eklersek evet hakiki tevhidi bulmuşluğumuza bir gösterge olur. Burada Ayasofya'dan murat, ister hücreni saray olarak al, ayrı ele alabilirsin. İster insan olarak kendini, ister kainatı saray olarak al, ister bir incir ağacını saray olarak al. Her birisinde aynı murada ulaşacaksın. Örnek tek ama şimdi okuduğumuzda anlayacağız. Devam edeyim mi?
İkinci temsil. Mesela Ayasofya gibi kubbeli bir camiin kubbesindeki taşlarını durdurmak vaziyeti ve muallakta durdurması bir ustaya verilsin.
Kubbeli demesinde hassasiyet, o taşların her biri birbirinden kuvvet alıyor. Yani kubbeli taşları bir tanesini çektiğinde diğer her birinin dengesi bozuluyor. Muallakta demek havada asılı durmak demek. Yani birbirine dayanmayla birlikte bir yere dayanmıyorlar. Böyle bakmadığımız zaman da muallak belirsizlik mi demek gibi oluyor. Hayır, burada muallakta askıda kalma, asılı durma manası var. Şu kubbeli taş misalini bence çok iyi anlamamız lazım. Her birinin birbirine dayanarak asılı kalması. Şimdi abi denemek ister misiniz ortada? Şöyle birbirimizin elini tutaraktan şöyle bir denge sağlamaya başlasak büyük ihtimal 5. kişi girdiğinde birbirine girecek ortalık. Şimdi havada asılı kalma önce iradeyi düşünelim. Ben iradeli miyim? Evet, iradeliyim. Bu arada çok ekstrem sporlarda bile söylediğimiz şeyleri zor yapıyorlardır. Mesela önce bilmem kaç kişi gitmiş, onun omuzuna başka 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 şöyle kubbeli bir halde havada durmaya çalışıyorlar ve olmadık yerde çat düşüyorlar. Kubbeli taşların havada asılı durması için ya az önce dengelerini kaybeden insanlardan çok daha şuurlu bir tavır sergilemeleri lazım ki havada asılı duracaklar. Böyle bir duvara monte edilmiş gibi düşünmeyeceksin. Ya da bunların her birini tek tek havaya asılı tutan çok şuurlu bir tasarımcı var ortada. Birbirimizden denge almak bu demek. Şu anki duruşum gibi düşünmeyin lütfen. Bir de biraz sonra bizim de omuzlarımıza biri çıkacak. Kubbeli taş bu demek abi. Onun da omuzuna biri çıkacak. Onun da omuzuna biri çıkacak. 4 kişi duramıyorsun. Nasıl yapacaksın bunu? Denemek ister misiniz bahçeye çıkıp? <laughs> Değil mi? İrade kullandığımızda bu dengeyi sağlayamazken bu kubbeli taşlardaki bu birbirlerine dayanarak gidiş tek bir ustaya verilse muazzam kolaylıkta olur. Kimin nerede nasıl ne şekilde birbirine dayanacağını bilir. Ama bir ortaklığa haşa sunulmaya çalışsa irade sahiplerinin ne yaptığı ortada. Aynı örneği organın için düşün. O hücreler böyle tutunmuş, organın oluşmuş. Nasıl?
Bu vaziyeti onlara kolayca verebilir. Eğer o vaziyete girmesi taşlara havale edilse,
Şimdi zıt örneğini veriyor. Bu hareketi taşlara havale edelim. Mimar Sinan'a değil de evet.
her bir taş umum taşlara hem hakimi mutlak hem mahkumu mutlak olmak lazım gelir.
Böyle bir şey imkanı var mı? Hem hakim mutlak olacaksın. Haşa her şeyi yerli yerinde bileceksin. Gücün kuvvetin buna yetecek. Hükmetmek demek hakim. Hem de mutlak hakim. Sınırsız hakim olacaksın. Hem de seni biri taş olarak oraya koyacak ve orada ne olacaksın? Mahkumu mutlak. Yıllarca orada vazifeni devam edeceksin. Hiç gıkın çıkmadan. Bu kadar kudretin olmasına rağmen. Mesela siz yeşil dev olsanız. Yeşil dev var ya halk. Burada gelip kolon olur musunuz? Yeşil devi değil başka bir şey diyeyim. Gücünüz yeter. Şurada 100 gramlık bir tane saksı koysak tutabilirsiniz. Peki razı olur musunuz burada hep öyle sabit kalmaya? Bak biz aczi mutlakız, biz razı değiliz. Bir de hakimi mutlak olacak, orada durmaya razı olacak. O taşın yerli yerinde vazifesini devam ettirebilmesinin, nerede neyi nasıl yapabileceğini bilmesinin, siz isterseniz kubbedeki taş misali. Bu vazifeyi yapabilmesinin tek yolu hakim mutlak olması. Ama hakim mutlak olup bu vazifeyi yapacaksa orada kusursuz mahkumu mutlak da olmak zorunda. Sen aczi mutlaksın. Şurada bir saksıyı ömür boyu şöyle vereceğim. Ben aczi mutlakım. Gücüm hiçbir şey yetmeyen bir insanım. Şu asla kabul etmem. Ama o taş hakimi mutlak olacak ya da bu hücrem hakimi mutlak olacak. Madde ezelidir ne demek? Hakimi mutlaktır demek. Ama oradan mahkum olmayı kabul edecek. Bunu çocuk bile güler çünkü çocuğu bile orada tutamaz. Risale-i Nur 30. lema 4. nükte 4. işaret 3. nokta 2. örnek. Acayip bir olay ya. Devam.
Ta ki birbirine baş başa verip muallakta durabilsinler. O halde o ustanın kolayca gördüğü işini görmek için 100 usta kadar 100 derece işinden daha ziyade işler görülecek, sonra o vaziyetler alınacak.
Ya evet. Yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Emin ol onu en çolpa herifler de becerir. Sade sen gösteriver işte budur kubbe diye. İki ırgatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel kaldıralım dendi mi heyhat o zaman bir Süleyman daha lazım yeniden, bir de Sinan. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha ma salavat.